Muhakkak denemelisiniz. Şu ana kadar anlatmamıştım ve şimdi anlatıyorum. Çoğunuzun merak ettiği ve bana zaman zaman sorduğunuz o soruyu yanıtlıyorum. Dikişe nasıl başladım? Birkaç yıl önce annem dikiş makinesi almıştı ve dikişe merak salmaya başladı. Daha sonra bir sürü kumaş, overlock makinesi, ipler, yani dikişte ne gerekiyorsa almaya başladı ve bir sürü video izliyordu. Ara ara da bana, ablama ısrar ediyordu. Gelin beraber bir şeyler dikelim, şunu dikelim, bunu dikelim. Ama benim o zamanlar o kadar içimde bir dikiş isteği yoktu. Daha sonra bir kere ablamla annem, ablam için bir şeyler dikmeye çalıştılar ve ablam çok böyle ince ince ölçtü, biçti, çizdi. Yani ben dedim bu kadar uğraşamam, yapamam dedim. <laughs> Ve o zaman da yapmayı hiç düşünmüyordum. Annem sürekli kumaşlar alıyordu. Devamlı pazardan, bulduğu yerlerden, her yerden kumaş alıyordu. Ve annem internetten kendisi sipariş vermez genelde. Eşime kumaş linki atıyordu, bunu söyler misin diye. Ve bir kumaş attı eşime ve benim de gözüme fiyatı çarptı. O kumaşı aldı, sipariş etti, geldi kumaş. Ve o kumaşın günlerce dolapta olduğunu gördüm. Kumaş dolapta durdukça da ben de verdiği parayı biraz üzüldüm açıkçası. Daha sonra dedim neden olmasın, ben bundan bir şey dikeyim. Ve kumaştan kaşe bir kaban dikmeye karar verdim. Daha sonra araştırdım, biraz model baktım ve annemin dergileri de vardı, dikiş dergileri de almıştı. Dergilerden kalıp buldum. Ve kalıp da benim tam istediğime uymuyordu. Tabii ben o kalıpla biraz oynadım, ettim. Kumaşa çıkardım, kestim. Yani kalıbını çıkartıp kumaştan kestim. Ve annem de merak saldığımız için annem dikiyordu o zamanlar. Yani ben kesiyordum, annem dikiyordu. Uzun bir süre böyle oldu. Yani ben kestim, annem dikti. Ben kalıp çıkartıyordum, annem dikiyordu. Ve daha sonra diktikçe kendi diktiklerimizi giymek benim gitgide hoşuma gitmeye başladı. Daha çok dikmek istedim. Ben biraz bu konuda tez canlıyım. Yani hemen olsun, hemen dikeyim, hemen giyeyim istiyorum. Ve annemi de açıkçası biraz baskılıyordum tabii. Hemen dik, hadi dik, giyeyim şeklinde. Böyle olunca tabii elime almak istedim. Çünkü birine sürekli ısrar etmek iyi olmuyor tabii ki. Ve başladım dikmeye. Tabii düz dikemiyorum. Bu sefer aldım en yavaş ayara. En yavaş ayarda tık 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 bütün gün dikiyordum. Daha sonra diktikçe diktikçe böyle hızlanmaya başladım. Bu süreçte de ben diktiklerimi çekmeye karar verdim. Çünkü diktikçe de paylaşmak da istedim. Ve ben biraz da kalıplara sığamadım açıkçası. Kalıbı genelde kendi kıyafetlerimden, kendi istediğim modeli. Model çok araştırıyordum. Model araştırıp işte bunu nasıl dikerim? Yani ona kafa yoruyorum sürekli. Yani ve hala da öyle devam ediyor. Yani dikişe bu şekilde başladım diyebiliriz. Yani ben başladıkça, diktikçe, giydikçe ve çok sevmeye başladım. Yani bir kursa bir şeye gitmedim. Yani yavaş yavaş kendim evde dikerek başladım. Model araştırdım, diktim, nasıl yaparım, çözüm aradım sürekli. Ve şu anda da çok mutluyum açıkçası. Çok seviyorum. Şimdi size ilk başladığım kabanı da göstereyim. İşte o meşhur kumaş. Bu da ilk diktiğim kaban. İlk diktiğim şey. Yani burada size kesinlikle tavsiyem cesaret edin. Kumaşı alın, evirin, biçin. Siz de yapabilirsiniz. Denemekten korkmayın. Kesinlikle deneyin, alın elinize. Kalıpla başlamak istiyorsanız kalıpla da başlayabilirsiniz. Hani ben keserim olmaz derseniz kalıpla başlayın. Belki siz de diktikçe kendi kalıplarınızı çıkarmak isteyeceksiniz.
Yani ben de öyle oldu açıkçası. İlk başta kalıpla çalışmıştım ama daha sonra istediğim modele kalıp bulmak çok zor oluyordu. Ben tabii farklı modeller yapmayı çok seviyorum. O yüzden kendim kalıp çıkarmaya çalıştım. Hep kıyafetlerimden aldım. Hangisi daha yakınsa o kıyafetimi koyup ona göre çizip kesiyorum. Nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Orasını biliyorum, burasını yapıyorum. Bir şekilde çıkartıyorum ve bundan çok büyük zevk alıyorum. Gerçekten benim için çok eğlenceli. Eminim siz de yaptıkça çok eğleneceksiniz. Yani içinizde başlamaya cesaret edemeyen varsa muhakkak denemelisiniz. Deneyin. Denemekten zarar gelmez. Hatta aksine faydasını çok göreceksiniz. Her türlü deneyin mutlaka. İşte dikiş hikayem bu şekildeydi. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.